Selamlar millet. Bir gündem videosuna daha hepiniz hoş geldiniz. Her zaman olduğu gibi ben Gtrst, yanımda sevgili Tankut Hoca. Yine espor konuşuyor olacağız. Yine dolu dolu çok güzel bir hafta bizleri bekliyor efendim. Tankut'cum hoş geldin. Nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. İçim dışım tepem tırnağım her yerim e-spor oldu bu hafta.
Vallahi ya bu hafta da yine e-spora doyduk.
<chuckles> Sen nasılsın? <chuckles>
Ben biraz fazla doydum abi bu hafta e-spora. E-spordan çıldırmak üzereyim yani, kafa gitti benim artık. Valorant'ı takip edenler biliyordur ne kadar uzun yayın, ne kadar teknik aksaklığı olan, ne kadar çekişmeli maçı olan, ne kadar aksiyonu bol yaşanabilecek şey varsa hepsi bu haftaya denk geldi.
Duruyoruz artık.
O yüzden <laughs> biraz garip bir çalışma süreci geçirdik yani.
Geçmiş olsun. <chuckles>
Sağ ol kardeşim, teşekkür ediyorum. Bir gün erken çıktık. Erken çıktığım gün gidip stüdyoda yanda lolcularla dalga geçtim. Öbür gün vay vay başımıza gelenler ya. Vay başımıza gelenler yani.
Ben LoL yayından çıkıp Tekirdağ'a gittim.
<laughs>
Anıl daha İstanbul'dan İstanbul'a eve gidememiş. Öyle bir yayın fikstürü var adamların.
Evet.
<chuckles>
Vallahi garip abi. Valorant dünyası zor ya. Yapacak bir şey yok. Bu hafta neler konuşacağız? Hemen istersen bir onun hatırlatmasını yapayım. Yine tabii E M A sonuçlarından bahsedeceğiz. Çünkü bizim için artık playoff yolculuğunda hem FUT Esports'un hem B B L'in puan durumu birazcık daha şekillendi ve son iki hafta kaldı. Ardından League of Legends'daki yine takımların sonuçlarını konuşacağız. Geçen hafta demiştik üç tane dört sıfır giden takım var diye. Bu hafta o eşitlikler bozuldu. Onlardan bahsedeceğiz. Yine Eternal Fire'ın yeni adıyla Aurora'nın aslında topluluk tepkileriyle ilgili ufak tefek konuşmak istediğimiz şeyler var. Sonrasında hem kadro değişikliklerini hem de mobil tarafta P U B G Mobile ile M L B B'yi konuşacağız diyeyim ve bir hatırlatma yapayım mı?
Hatırlatma yap tabii ki. Bekliyorum ben.
Yapayım. Yine bir değerli on beş saniyenizi ayırıp arkadaşlar şu videoya bir beğeni atarsanız çok seviniriz.
<chuckles>
Yine ben videonun içinde de Lider app'inden size site üzerinde bakiye kodlarını paylaşıyor olacağım. O da size hediyemizdir. Videoyu ilk izleyenler kapsın deyip ilk haberimle giriyorum.
Yapıştır.
Yapıştırayım abi. İlk haber E M A'dan geliyor. E M A için birazcık garip bir hafta oldu. Neden garip bir hafta oldu?
Evet.
Artık playoff'lar yavaş yavaş belli olmaya başlıyor. Playoff'ları garantileyen tek bir takım var. Kim abi onlar? Fnatic. üç sıfır. Gerçi Heretics de sanırım son maçıyla beraber playoff'u garantilemiş oldu. İki takım üç sıfıra ulaşınca Fnatic ve Heretics onlar playoff'ları şu anda garantilemiş oldular. Artık onlar için asıl mevzu ne? Birinci koltuktan mı gidiyoruz? İkinci mi? Üçüncü mü? Dördüncü mü? Orada sıralamaya oynuyor olacaklar. Gerçi Fnatic'in de Heretics'in de sanırım şu an dörde kadar düşme ihtimali yok ama kendi gruplarındaki bir iki üçüncülüğü konuşacaklar.
Evet.
Diğer tarafta da ikinci grupta yani Omega grubunda ben yine burada bütün puan tablosunu paylaşıyorum. Hem FUT Esports'un hem B B L Esports'un son maçlarla beraber iki bire geldiğini görüyoruz ama K C iki bir, Team Liquid iki bir, B B L iki bir, FUT Esports iki bir. Yani bu hafta oynanacak maçlar aynen bizim için kader maçları.
Çarşı karışık.
Çünkü FUT Esports Liquid'e iki sıfır kötü kaybetti. Yani böyle bir gerçek var. Her ne kadar biz B B L'den iyi bir galibiyet Koi'ye karşı görmüş olsak bile. Ve e, bu da grubun bir anda dengelenmesine sebebiyet verdi. Yani çok önemli maçlar bizleri bekliyor. Detay detay burada maç yorumlamak istemiyorum ama FUT bence hem gününde değildi hem de oyun planı olarak Liquid bizden daha iyiydi. Kısa bir özet geçmek gerekirse B B L maçına gelmek gerekirse de orada da bence tam tersi var. B B L hem daha gününde olan takımdı Koi'ye göre hem de oyun planı olarak daha iyiydi. Pearl zaten kendi seçtiğimiz ve sevdiğimiz harita tertemiz oynuyoruz. Ardından da Icebox'ı kazanıyoruz.
Lev'den özellikle geçen hafta tutuk performanstan sonra taş gibi bir seri geldi abi. kırk altıya yirmi altı artı yirmi ile oynuyor çocuk. Acayip bir performans yani üç yüz on iki A C S bıraktı. Başarılarının devamı diyelim. B B L'de playoff öncesi böyle görmek güzel. Ve E M A dosyasını playofflar belli olunca yine açıp deşmeye devam ederiz deyip sözü sana paslayayım.
Olur. Ya FUT ve B B L'in birer galibiyet alması aslında işleri kolaylaştıracak gibi gözüküyor E M A tarafında deyip özetleyebiliriz aslında haberi.
Tabii tabii. Ya orada bir yine hemen ufak hatırlatma. FUT da galibiyet alırsa, B B L de galibiyet alırsa biz playoff'ları garantileme işini falan geçtim. Son hafta aralarında oynanacak maça kalmıyoruz. Çünkü her sene aynı muhabbet var. Yani bir takım kazanırsa playoff'a çıkıyor, öbürünü eliyor olabilir. Bu da tabii evet heyecan açısından güzel ama niye iki takımımızı da playoff'ta görmeyelim?
İnşallah görürüz diyelim. O zaman LoL tarafına geçiş yapalım mı? Türkiye Şampiyonluk Ligi.
Gönder gelsin hocam.
Abi Şampiyonluk Ligi'nde bu hafta ilginç bir haftaydı. Çünkü transferlerden de bahsedeceğiz ilerleyen aşamada ama ben direkt olarak puan durumundan bahsetmek istiyorum. Bu hafta Beşiktaş ve Papara Supermassive ikide iki yaptı.
Hı hı.
Bu neden önemli?
Evet.
Geçtiğimiz hafta bu adamların galibiyeti birdi. Şimdi üç üç oldu ve Papara Supermassive bu galibiyetlerden biri de Boostgate'e karşı aldı. Ve Boostgate'de mağlubiyeti olmayan takımlardan biri. İşin yine ilginç tarafı Perşembe günü Ulf Misa maçı vardı. Ulf Misa'ya karşı galibiyet aldı. Misa artık yenilmezliğini kaybetti. Boostgate'de Supa'ya yenilince yenilmezliğini kaybetti. Cuma günü şey diyoruz işte. E, Ulf'la Boostgate'in maçı var. Boostgate Sup'a yenildi ki Sup bilmeyenler varsa tırnak içerisinde çok iyi gitmiyordu. O, orada da Ulf kazanır, alır götürür.
Hı hı.
Abi yok. Sup'a yenilen Boostgate Ulf'u yendi. Misa'yı yenen Ulf'u yendi. Orada iyice işler karıştı. üç takım da dört bir, dört bir düzelteyim. beş bir, beş bir, beş bir oldu. Beşer galibiyete geldiler. Orada bir haber önemi var. Ee, Beşiktaş'ın maçlarına baktığımızda Eternal Fire ve Bushido Wildcats'le oynuyordu. Görece bence pe-, te-, temposu olmayan takımlar ama Papara Supermassive'de Jaco diye bir el-, adam geldi abi. Şimdi neden bunu özellikle vurguluyorum? Jaco daha önce Aurora'da, D P'de, Galatasaray'da, akademide oynamış ama kendisini ana ligde gösterememiş bir oyuncu. Ve geldiği ilk maçta maçın adamı seçildi. En değerli oyuncu seçildi. Abi bir röportaj yaptık. Beynimiz yandı. Ben Scarlett Johnny'ydik. Çocuk trolledi bizi. Yani tırnak içerisinde. Çocuğun nicki Chaco.
Neyse.
Daha önce Paco ve Nako olarak kullanıyor. Benim de elimde bu bilgiler var. İşte neler oynamış, hangi takımlarda oynamış. Scarlett'la Johnny soru soruyor. Dedi ki yalnız siz beni biriyle karıştırdınız galiba yaptı. Ben dedim yo sen olsun. Yani <laughs> işte daha önce akademide oynamış, biliniyor falan filan. Ben sonra aynen aynen aynen.
Gaslighting desem var adamda ya. <laughs>
Sonra ben bıraktım. Scarlett ve Johnny uğraşsın dedim. Ben moderatörüm, bana ne, onlar <laughs> sorsun sorularını. Ee, böyle garip bir sekans yaşandı. Toplulukta da bayağı bir cereyan etti. Bu tip şeylerin de olması açıkçası önemli. Genel olarak hem maçlara hem puanlara baktığımızda bitireyim, üzerine konuşalım.
Hocam. Aha.
Oynex Bushido Wildcats ikinci aşamada konuşacağız. Fena çakıldı. Eternal Fire fena çakıldı. B B L Dark Passage ilk galibiyetini aldı ama o da çakılmış olan Bushido Wildcats'e karşı aldı. İkinci kısımda bunları daha detaylı transferlerle konuşuruz.
İyi taşşak konusu oldu diyebilir miyiz?
Abi iyi taşak geçti ya, yalan yok.
<laughs> Vallahi ben izledim bir de onu ya. O anda izleyemedim. Çünkü şöyle bir şey oldu. Biz tabii yanda Valorant anlatıyoruz falan. Bunlar böyle stüdyodan çıktılar, bir şeyler tartışıyorlar.
<laughs>
Çako muydu, Nako muydu, Pako muydu, Soko muydu falan böyle yani.
Gülüyoruz. <laughs>
Herkes bir abi ne oldu falan. Rejidekiler anlamamış mevzuyu. Çocuklar çakmaya çalışıyor falan böyle.
Gırgır şamata oldu. Ben sonradan izledim. Hakikaten e, iyi bir röportaj.
<chuckles>
Ya anlık olarak onun içinde bulunmak ister misin? Hayır, ama dışarıdan izlemesi çok zevkli yani, onu söyleyeyim.
Abi şey büyük problem orada mesela.
E, tatlı muhabbetti.
Ben şimdi, e, sen de öylesin. İşte röportaja ya da birini aldığımız zaman, yeni oyuncu geldiği zaman bakıyoruz istatistiğine, geçmişine falan filan. Orada mesela ben olmasam ya da işte bunu yapmayan herhangi biri olsa, sallıyorum hani, e, ya da atıyorum yeni sunucu olmak isteyen biri olsa felaket patlardı. Ben orada baktım.
Evet.
Ulan infolar doğru. Ha, tamam o zaman dedim. Akışına bıraktım. En sonunda da şey yaptı zaten. Çako kim dedi. Ama şey yaptı hani. Çako kim diyorlardı. Hayırdır gibi yaptı. Ama tonlama öyle bir yaptı ki Scarlett şey sandı. Abi Çako da mı değilsin? <chuckles>
Evet. Evet evet öyle anlaşılıyor bu arada. Zaten sonrasında Sup falan da edit yapmış.
Evet, evet, evet. Evet.
Kendi taraflarında sosyal medyada güzel gözüküyordu. Değil mi? Var mı eklemek istediğim şey puan durumuyla ve e, Paco'yla <laughs> ilgili?
Yok iki Yok. <laughs> İkinci kısımda transferleri konuşacağız. Orada bir iki şeyden bahsedeceğim ama şimdilik okeydir.
Valla ben biraz şeyin üstüne ekleme yapalım istiyorum aslında bu parti geçiş yapmadan önce Valorant'ta T R Ligi'ne. Abi C S tarafını geçen hafta konuşmuştuk ve gerçekten çok ciddi bir seyirci tepkisi var demiştik, hatırlıyorsun.
Tabii. Aa, evet.
Maçlar da oynanmaya başladı. Artık yeni adıyla Aurora adıyla takım ilk mücadelelerine çıkıyor ve bu noktada tabii tepkilerin geleceği belliydi. Yani ilk satış açıklamasından sonra takımın zaten çok büyük bir aslında nefret demek istemiyorum ama yani taraftar tepkisi vardı.
Hı hı.
İlk maçta da bu devam edecekti. Ben orayı hala anlamlandıramadığımı söyleyeyim. Yani evet, bazı yanlış atılan adımlar olduğunu ben de düşünüyorum Eternal Fire tarafında veya yanlış atılmak demeyeyim, atılan adım doğru olabilir ama toplulukla iletişim kısmı, yani izleyiciyle iletişim kısmında hatalar olduğunu düşünüyorum. Fakat yine de yani geçen hafta söylediğim şeye geleceğim. Abi sevdiğin, desteklediğin bir takım başka bir ekip altında oynamaya devam ediyor ve teorik olarak neredeyse bir Türk takımı. Yani Aurora başarı aldığında evet belki bir Sırp kadrosu adına yazılacak o başarı ama beş Türk oyuncudan oluşan bir aslında yani süper Türk takımı e, başarıyı alıyor. Ben o yüzden hala şeydeyim. Seyirciyi tam anlamadığım bir yerdeyim yani.
Ben biraz daha seri, seri, seri konuşamadım.
Ki ben öyle aşırı da bir şey olan bir adam değilimdir bilirsin yani.
Evet, evet. Ki ben biraz daha bu, burada mesela ben biraz daha seyirci tarafındayım.
C S tutkusu.
Ee, burada o sebebini de seninle daha önce tartışmış video dışında birazcık bahsetmek istiyorum. Şimdi Aurora'nın Türk bir yöneticisi bir açıklama yaptı. İşte bazı haber sayfaları da Türk bayrağıyla Aurora paylaştı vesaire. Şey kısmına katılıyorum. Zaten beş oyuncu başka takım gidiyor, destekleyeceksin. Bunda hiçbir sıkıntı yok. Ama oradaki anahtar kelime abi neredeyse. Neredeyse Türk. Neden bunu söylüyorum? Benim şimdi beş tane beğendiğim bir Türk oyuncu olsun. Rastgele sallayın işte. Broken Blade, Closer, Köfte, işte Kaori, Padilla. Salladım beş tane oyuncu. Bu adamlar Beşiktaş'ta veya herhangi bir takımın oynadığı şeklinde ayrı, bir Avrupa takımında beş Türk olarak oynasa ayrı. Kadroyu desteklerim ama takım tarafında soru işaretleri olur.
Evet, tamam.
Benim anlamadığım taraf da burada şu, sana dediğin kısmına katılmakla beraber abi Aurora'yı Türk takımıymış gibi lanse etmeleri bence kulübü açısından eksi. Şu okeydir. Mesela bir açıklamaları var.
Hı.
İşte endişelerinizin farkındayız. Bazı soru işaretlerinin farkındayız ama biz de iletişimi güçlendirmek istiyoruz.
Evet.
Hatta işte topluluktan birkaç kişiye yanıt vermişler böyle işte formaların Türkiye'de satışıyla alakalı ayrı böyle şeyler. Bunlar okey. Ama biz de Türk takımı sayılırız kısmında bence girilmemeliydi. Bu da benim fikrim. İzleyici şey kısmında anlıyorum o yüzden takım.
Ama oyuncuyu kesinlikle bazı konularda fazla haraslandığını da düşünüyorum belli ki.
Ya zaten benim derdim takımla ilgili olan kısımlar değil.
Tabii tabii.
Oyuncuların moralinin bozulması kısmı yani, anladın mı? Oyuncunun üstünde o kadar baskı oluşturmak bence iyi değil zaten.
Evet, evet.
Yoksa takımın Türk takımı olarak geçmesi, geçmemesi, kupanın kime yazıldığı, karar doğru alındı, yanlış alındı, bunların hiçbirinde değil mi yani? Benim derdim o noktada oyuncuların üzerinde oluşturulan baskı.
Evet.
Söylediğine ek olarak da hemen ben de ufak bir ekleme yapayım. Sonra hani uzatmayacaksak kapatabiliriz konuyu. Aurora'da anladığım kadarıyla gelen bu tepkiden sonra birazcık yumuşatmaya çalışıyor. Ve yani orada çünkü daha sert bir şekilde çıkış yapsalar bu sefer tepki iyice büyüyecek.
Evet.
Onu yumuşatıp belli bir seviyeye indirip sonra kabullenip devam edecekler gibi anlaşıldı. Bence kötü bir sosyal medya yönetimi değil bu arada. Ya ben mantıklı olduğunu düşünüyorum. Çünkü orada zaten hani yangına körükle gitmek gibi olacak. Karşı hamle yapacakları veya karşı e, görüş sunacakları her şey bana o yüzden mantıklı geldi. Ve e, Valorant T R tarafına da geçişimi yapayım mı?
Buyursunlar sizin seksen iki saat süren ve asla bitmeyen maçlarınız abi.
Vallahi var ya bugün
Tak-, takip edemiyorum o yüzden abi. Çok uzun ya.
abi Vlad'la Gandhi çocuklar bitti. Yani tamam hani herkes oradaydı. Bütün gün yine çok uzun sürdü. Klasik zaten bir Valorant günü. Ama özellikle son mücadele. Son maçtan giriyorum Tankut <laughs> hazırsan.
<chuckles> Evet.
Fenerbahçe S iki G abi otuz dört round. Yani böyle bir şey olamaz.
<chuckles>
Bak kötü de oyun olduğu için değil. Yani pistoller karşılıklı, ilk yarı dengeli, sekiz dört bitiyor. Sonra tak bir sekiz dört daha geliyor. Ardından uzatmalara gidiyor. Al ver al ver. S iki G fırsat ama Fenerbahçe fırsat yakalıyor kullanamıyor. S iki G fırsat yakalıyor kullanamıyor falan. Ve şu bence çok acayipti. Uzatmalarda da hani böyle şey roundlar olur ya. Bir takım gelir işte atıyorum round başlar. iki kill çıkartır, beş ve üç rahat rahat oynar. Abi öyle roundlar da izlemedik. Yani hep kafa kafaya, hep böyle kimsenin e, tam bir üstünlük alamadığı, ya son saniyeye kalan ya işte son dakika belli olan roundlardı. E, izlemeyen varsa bence bugünü hani hiçbir şey izlemeyecekse açsın Fenerbahçe S iki G maçını izlesin yani. Oraya bir otuz kırk dakikasını ayırıp, otuz kırk dakika diyorum, yetmiş yedi dakika sürmüş maç. <laughs> Bir yetmiş.
Abi sizin özetler nasıl çıkıyor? Bizim dört buçuk saat yayın otuz beş kırk dakika.
Bizim özetler yirmi iki dakika abi.
Nasıl? Sadece vuruş anlarını mı kesiyorlar abi?
Ha, ya özetler derken şöyle, bu maçın özeti yirmi iki dakika mesela.
Böyle. Ha bir maç. Oha! Bizim tüm gün otuz kırk dakika sürüyor. O yüzden söyledim.
Ay lan dalga geçiyorum oğlum, manyak mısın, öyle bir şey olabilir mi?
<chuckles> Ha çüş.
<laughs>
<laughs> Nasıl oluyor abi? <chuckles>
Yok yok hayır. Ya tabii özetler çok önemli anları alıyoruz diyeyim. Ya o maç önemliydi. Şu yüzden önemliydi. Şimdi <laughs> puan durumuna baktığımızda şöyle bir şey var.
İnandım çünkü.
Şimdi Fenerbahçe en tepeye oynuyor. Tamam, B B L Pasifik'i kovalıyor ve B B L Pasifik'e baktığında o gün maçlarını kazanmış. Yani B B L Pacific Papara Supermassive'i yendi. E, Papara Supermassive'i yendikten sonra puan durumunu ona çıkartmış oldu. Fenerbahçe'nin kaybetmesi demek farkın açılması demek. O yüzden bence zaten S iki G maçı çok kritikti. E sonrasında da Galatasaray ve Ulf Esports geliyordu. S iki G'nin kaybetmesi de Fireflux'ı ve Ulf'u yakalayamamasına sebebiyet verdi. Yani Ulf yedi puanda, Fireflux altı puanda ve S iki G buradan bir galibiyet alsaydı hem Fenerbahçe'yi yakalama şansı artacaktı hem de diğer ekiplerle fark açılmamış olacaktı. Şu an böyle topun ucundalar. Yani hani Eternal Fire'ın bir iki güzel galibiyeti, S iki G'nin bir iki kötü galibiyeti Bir bakmışsın ayakları kaymış. E, playoff'un dışında kalmışlar ama yani buraya genel sıralamayı veriyor olacağım. Bu takımlar dışında ben kimsenin zaten playoff'a çıkabileceğini de düşünmüyorum. Ne Galacticos buradan bir comeback atar, ne İstanbul Wildcats bir comeback atar ki zaten sayısal olarak da çok ihtimalleri kalmamış olması lazım. Önemli birkaç tane maç var. Biz bu videoyu yayınladığımızda büyük ihtimalle işte F F B B L Pasifik oynayacak. Orada B B L Pasifik Fenerbahçe'ye fark atmaya çalışacak. İşte Fenerbahçe Ulf maçı var. Fenerbahçe kazanırsa yine ikinciliğini garantilemeye çalışacak diyeyim ve Birlik Ligi'nin de puan durumunu bu şekilde paylaşmış olayım. Yani altı maç olduğu için tabii önemli kısımlardan gidiyoruz. Dediğim gibi Bo bir sistemi bizi biraz zorluyor. Yani gündem videosunda da zorluyor.
Abi yayınları uzun sürüyor, maçları uzun sürüyor. Gündemde bir saat konuşuyor bu çocuk. Yani Valorant Birlik yordun be.
<laughs> Allah. Yordun be Birlik Ligi bizi.
<laughs> Transferleri konuşalım mı?
Ama takvim çok yoğun ya. Takvim çok yoğun yani. Konuşalım.
Tamam sal abi artık Birlik Ligi'ni ya. <laughs>
Aa, adama bak lan. <laughs> Anlatacağım lan. Konuşacağım. Birlik Ligi evet.
Evet. sekizinci maç, on sekizinci round, dört yüz seksen ikinci dakika diye. Ee, teşekkür ederiz Birlik Ligi için. Şimdi bir transferleri konuşalım. Bu arada şakası bir kenara <laughs> gidiyor böyle.
Çık lan videomdan.
Hadi görüşürüz.
Hadi bay bay.
Geldim. Abi şöyle, şakası bir kenara çok uzatmıyorum ama Valorant'ı takip eden biri olarak göz ucuyla E M A'yı takip etmek daha kolay geliyor. O da uzun sürse de. Yani birden fazla Best of One'dan ziyade bir serinin uzaması daha okey benim için ama bu da e, kişisel zevktir diyelim.
Evet.
Transferlerden bahsedelim abi LoL tarafında. Şimdi ilk kısımda bahsettim birazcık takımların performansından.
Hı hı.
Bunun en büyük etmenlerinden birinden bahsedeceğim. E, ama onun öncesinde minik bir haberimiz var. Oyun Bushido Wildcats'e gelmeden önce Gakkoş abi Fransa ikinci Liginde oynuyordu. Daha önce Nasri Sports'ta oynuyordu. on dört on beş Üsküdar Belediye Espor diye amatör takımdan çıkan bu çocuğa Kuzey Amerika takımlarından FlyQuest e, talip olduğunu gördük. Sheepy Sports'un haberine göre ki Sheepy Sports'un haberlerinden henüz yalan çıktığını görmedik.
Aha.
Ve çocuk e, üniversite okuyor aynı zamanda. Fransa ikinci Lig'e gitme sebeplerinden biri bu. Üniversite sınavlarını halledebilmek. Ve bu aşamada Kuzey Amerika'nın en büyük takımlarından ki FlyQuest şu an orada iyi giden takımlardan biri. Ve ana kadrosunda Bwipo var. E, Bwipo aslında Gakkoş'u yetiştirecek. Eğer her şey hallolabilirse ve giderse. Haberde çünkü hani anlaştı diyor.
Kardeşim Bwipo da bıraksın artık. otuz beş yaşına geldi be adam.
Dede oldu. Artık işte kendi buldu bir torun.
Sal be reis, gözünü seveyim. Yani sektöre girdik, Bwipo vardı.
<laughs>
Adam hala oynuyor böyle yani Angel'la kafa kafaya gidiyorlar ya. Hangisi daha çok dayanacak diye. Çok garip ya. Neyse devam et, bölmeyeyim, buyur.
Ama estağfurullah. Ama işte Gakkoş'u yanına almış olacak ve yetiştirmiş olacak ki Gakkoş benim kendi sunuculuğa başlamadığım, başlamadan önceki amatör dönemlerinden tanıdığım biri. Ben sunuculuğa başlamadan amatör lig yapıyordum, sunuyordum.
Hı hı.
Gakkoş orada oynuyordu. on dört yaşında, on üç yaşında, on beş yaşında, her neyse o yaşlarında. Ki daha genç, on yedi yaşında. Umarız çok iyi yerlere gelir diyelim. Çok uzatmayayım, lige geri döneceğim abi. Oyun Bushido Wildcats'e geçtiğimiz hafta sen uzun uzun tartıştığımız bir Jahrein Mercy tartışması vardı. Abi Jahrein dedi ki kardeşim kovuyorum. <laughs> Tam olarak böyle oldu ve Ronaldo'yu getirdi.
Bir, çıkın lan takımımdan falan.
Tam olarak öyle oldu.
Böyle mi demiş? Çıkın lan takımımdan demiş.
Yani muhtemelen, muhtemelen öyle oldu.
Şunu yapmış.
Bu arada şeyi bilmiyorum. İşin resmi tarafını bilmiyorum. Şaka bir kenara, hani takımın yedeğinde mi yoksa sözleşmesini Fes mi etti orasını bilmiyorum.
Aha.
Ama Ronaldo oynadı bu hafta orta tarafında, orta koridorunda. Ki onu da şeyden biliyoruz. Daha önce Arke ile beraber çalışmış bu orta koridor oyuncusu. En son sezon kupasında Galacticos'ta.
Daha Holy'ye küfür etmesinden biliyoruz falan. <laughs> Ben, ben full olayın <laughs> dramasında değil mi?
E, bir de o da var. Dur oraya da geleceğiz. Dur dur. <laughs>
Hayvan gibi böyle geliyor. <laughs>
Aynen öyle. Sezon kupasında Galacticos'ta oynamıştı ve bundan ve bu arada yeni bir olay. Ocak sonunda Holy Phoenix'in oyununa denk geliyor, küfürleşiyorlar.
Hmm.
Seni bilmem ne Türk falan diye böyle. Ve bunu kadroya alındıktan sonra bir rastgele takipçi paylaşıyor ve aa öyleymiş <laughs> diye görüyorlar. Böyle bir olay söz konusu. Bir de P B D geldi bu arada. Monkas'ı da e, ana kadrodan çıkarttılar.
Hı hı.
Alihan zaten çok tecrübeli oyuncu. E, bu te-, bu değişikliklerle beraber Bushido hiç galibiyet alamadı. E, ama bireysel performansı Ronaldo'nun kötü gözükmedi. Ama LoL pek bir bireysel performans oyunu olmadığı için yani atıyorum Ronaldo iyi gözükmüş olabilir ama ormancısı No Name'in ya da üst koridoru Bong'un kötü olma sebebi de aynı zamanda o iletişimsizlik vesaire olabilir. Açıkçası ben Onyx Bushido Wildcats'i izlerken pek galibiyet alabilecek bir takım izlenimini almadım. Neden diyeceksin? Ligin bence şu an en kötü takımı olan B B L Dark Passage'e karşı mağlubiyet aldım.
Evet.
Yani ben daha lig başlamadan sen de burada konuşuyorduk.
Abi
Bence playoff'a kalamaz diyordum B B L Dark Passage. Ona yenildi Bushido. Bilmiyorum. Bekleyip göreceğiz ne olacak. Çok da diyecek bir şeyim yok bununla alakalı.
İşin gırgır şamatası bir yana hani bazen böyle hani eğlendiğimiz, dalga geçtiğimiz falan filan oluyor ama mesela şunu söyleyeyim. Şimdi bu tip olayların aslında takımlara ne kadar zarar verdiğini yani yıllardır biliyoruz ama ne yazık ki yaşanmasını engelleyebiliyor musun?
Veriyor tabii. Bilmez mi?
Hayır, engelleyemiyorsun.
Hayır.
Şimdi bir kere böyle bir olay olduktan sonra aynı kadroyla devam etsen de etmesen de artık bir şeye girdin. Yani iki ucu boklu değnekler ya, hakikaten iki ucu boklu değnek. Aynı kadroyla devam edersin. Oyuncunun kafası yerinde olmadığı için geçen hafta burada zaten uzun uzun konuştuk. O adamdan yüzde yüz performans alamayacaksın.
Evet, evet.
Ulan bu sefer oyuncu değiştirsen yani ligin ortasındasın. Playoff'lar artık şurada bir hafta kalmış, iki hafta kalmış. Belki puan durumunda geriye düştüğünde playoff şansı matematiksel olarak sıfırlanacak. Hazırlık yapabilecek hiçbir sürecin yok. Yani hafta içindeki dört günle beş günle bu işler çözülmüyor. Hepimiz biliyoruz yani. Taş gibi ekipler var. Ulf Mulf yani e, Busquets, bunları nasıl yeneceksin? Öyle bir sıkıntı var. Yani o yüzden bence Bushido adına hani bu sezon birazcık kapanmış gibi oldu bu olayla beraber. Ha ne yapılabilir? Ben biraz seyirci tepkisini gerekirse göğüsleyip burayı bir böyle bir deneme tahtasına çevirebileceklerini düşünüyorum. Her oyuncunun performansına tek tek bakıp kim ne yapıyor, ne yapmıyor. Atıyorum şimdi Ronaldo'yu getirdin, adamdan memnunsun. Kiminle uyumlu, kiminle değil. Yan taraftakiyle işte ne kadar ortak çalışıyorlar, hangisi ne kadar emek veriyor. İşte koçla e, aralarındaki sinerji nasıl falan böyle hepsine bakıp ona göre bir sonraki sezon hazırlığı şeklinde belki değerlendirilebilir. Ha tabii matematiksel olarak şu anda bir şeyler bitmediği için bunu konuşmak için erken ama yani tut ki bir veya iki mağlubiyet daha geldi.
Evet.
Yani yapabileceğim bir tek bu kalıyor. Başka da bir şey kalmıyor ne yazık ki.
Çok da uzatmak istemiyorum ama ben Onyx Bushido Wildcats'in bir menajer eksikliği çektiğini düşünüyorum dümdüz. Çünkü Ronaldo ve No Name Arke'nin eski takımlarında olan kişiler ve Arke muhtemelen istedi getirdiler. İşte Bong iyi bir hamle. Skort, P B D, Skort, Monkas zaten P B D'de daha önce oynamıştı vesaire ama açıkçası Ronaldo'yu ve No Name'i getirmek yerine ben sana aynı kalitede takıma da daha az bütçe, e, harcatacak çok güzel Türk oyuncular bulabilirim ama dediğim gibi yani Orada bir menajer eksiği var gibi. Bence Onyx Bushido Wildcats'ın oyuncudan önce onu bir çözmesi lazım.
Evet.
Tabii bu benim gördüğüm şey. Belki vardır da ben, ben boşa sallıyorum. Bilemem.
Ya olabilir. Arka planda o kararlar nasıl verildi bilmiyoruz ama ya bunlar oluyor. Hatta ya geçen gün onunla ilgili düşünüyordum. LoL özelinde değil bu arada. Bunu da bu arada Bushido'dan bağımsız söylüyorum. Sen örnek verdiğin için Valorant özelinde aslında <laughs> söylüyorum, onu da belirtmiş olayım bir yandan. Abi yani millet arkadaşıyla sevdiği adamla oynayacak diye ya ne takımlar playoff dışında kaldı, ne takımlar şampiyonluklar falan kaçırdı. Ben hala anlamıyorum. Hani isim <laughs> vermeyeceğim burada ama çok komik komik böyle aynı kadrolar, garip garip adamlar sürekli sezon içlerinde bir şekilde yer buluyorlar.
Evet, evet.
Yani hakikaten daha kaliteli, hakikaten daha genç, daha dinamik, daha sana iyi iş yapacak, daha büyük başarı getirecek çocuklar. Yani harcanmasa da fırsat kaçırıyorlarmış gibi de hissediyorum. Diyeyim ve var mıdır eklemek istediğim bir şey sorayım.
Katılıyorum. Yok, teşekkür ederim. Benim tüm haberlerim bitti. Ben gidiyorum. Görüşürüz.
Görüşürüz abi o zaman. Sürekli çıkıp gidiyor videodan. Biz mobilden devam edeceğiz.
<laughs>
<laughs> Abi,
Böyle devam ediyor. Bir anda T R T. <chuckles>
vallahi video yine uzadı, o yüzden hızlı geçeceğim. Şimdi mobil taraf önemli bu hafta da iki tane önemli haberimiz var. Bir tanesi P U B G Mobile. Zaten sürekli durgun durgun diyorduk. Geçen hafta Always On'u paylaşmıştık. Ben bu hafta takip edemediğim için onun üzerine bir detaylı yorum yapmayacağım. Devam ediyor muydu, etmiyor muydu, ne oldu? Çok bir haberim yok. Ee, ama P M G O başladı arkadaşlar. P M G O işi önemli. P M G O'da ilk günün puan durumu belli oldu. Biz bunu paylaştığımız zaman büyük ihtimalle ikinci gün maçları oynanıyordur. Siz de güncel olarak takip edebilirsiniz. Hemen şöyle bir özet geçeyim. Regnum Carya, yani bizim ekibimiz bence burada seviye farkını, sıralama farkını, yani dünya çapında işte başarıları almış GOAT denen bir adamın farkını ortaya koyuyor ve birinciliğe yerleşiyor. altmış bir puan. Şimdi bu kadar kısa hemen ilk günün sonunda altmış bir puana ulaşmak kolay değil. Evet, bizim seviyemizin altında takımlar var. Bizim gerçekten e, kolay geçebileceğimiz takımlar var ama çok iyi takımlar da var. Mesela işte T yedi yüz yirmi bir benim hoşuma gitti. Şöyle bir göz ucuyla baktığım zaman hani oyunlarını falan sevdim. Günü de gayet iyi götürüyorlardı. Orada Jonik mesela sağlam bir işi ortaya koydu ve bunu her maçta yapıyor. Çok da güzel şekilde yapıyor. Mesela bu kadar stabil oyuncuları biraz ekstra olarak severim. Yani açtığım her maçta, sonucuna baktığım her maçta Johnny görmek beni mutlu etti. E diğer tarafta mesela four M V var, Influence Rage var. Bunlar ikinci kadro takımları, ikinci sayfa takımları daha doğrusu. Ve bu ekiplerin arasında Black Esports biraz kaynamış gibi oldu ikinci temsilcimiz. Onlar da tabii biraz daha az tecrübeye sahipler. Regnum'la belki aynı noktaya koymak zor ama yani buradan asıl amaç biraz daha iyi yerlerde bitirip belki bir ilk on seviyesinde bitirip bir üst tura çıkmayı sağlamaktı. Yani önümüzdeki günlerde bunu kovalıyor olacaklar. Çok zor mücadelelerde onları bekliyor diyeyim. Bir ufak da özet geçmiş olalım. Yani Influence Rage ve four M V'yi burada görmek beni üzüyor. Nigma Galaxy'yi burada görmek beni üzüyor. Ben hani az önce de söylediğim gibi mesela işte Johnny örneğini verirken stabiliteyi seven bir adamım. Bu takımlar biraz hayal kırıklığı yarattı yani üç aşağı beş yukarı.
Ve M L B B'de de lig başlıyor. Onun da hatırlatmasını yapmış olalım arkadaşlar. Artık M T C'nin yeni sezonu gelecek ve birazcık daha farklı bir format oynanıyor olacak. Yani bir gün içinde toplamda üç tane Bo üç formatıyla beraber iyi bir sezona giriş yapıyor olacağız. Ayın on sekizinde Nisan'da başlıyoruz. Yanlış değilsem Cuma gününe denk geliyor. Cuma, cumartesi, pazar günleri yayınlarımız olacak. Onun da hatırlatmasını yapayım. Bu hafta official kanallardan izleyebilirsiniz.
Sizin sunucu kadrosu da orada çok iyi ya. Bakıyorum şimdi Eray, Johnny, Sinan, Murano, bir de gitarist diye bir lavuk var. Güzel kadro yani.
Oo <laughs> kardeşim. Güzel, sen bu hafta stüdyoya gelirsin.
<laughs>
Sen bu hafta stüdyoya gelirsin.
E
Kendine oralarda dikkat et. <laughs> Vallahi benim açık ara çalışırken abi ben her yerde de söylüyorum.
E eyvallah. Er erkenden kaçarım ben.
Çok zevk aldığım bir ekip yani.
Güzel ekip, güzel ekip.
Yıllardır da aynı zevkle devam ediyoruz. İnşallah bu sezonda benzer şekilde ilerler. Çok keyifli kadroya. Bir gün seni de bekleriz.
Vallahi hayırlı olsun. Nerede stüdyo? Ben geleyim falan diyor böyle videonun sonunda.
Ee, şu an şu an yerini açıklayamıyorum ama çok yakın diyeyim, sen anla.
Abi açık adres. <chuckles> Hı hı. A! Zort.
Evet.
Tamam. <chuckles>
Tamam. O zaman bizden bu haftalık bu kadar mı? Bizden bu haftalık bu kadar efendim. Önümüzdeki videolarda görüşmek üzere. Herkese iyi geceler. Günaydın. Bay bay.